Gençoğlu'nun geçtiğimiz hafta hayata gözlerini yuman babası Şükrü Gençoğlu İzmir'de son yolculuğuna uğurlandı. Beyin kanaması nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Şükrü Gençoğlu için Alsancak Hocazade Camisi'nde tören düzenlendi. Cenaze töreninde Sıla'yı İlker Kaleli yalnız bırakmadı. Şükrü Gençoğlu'nun cenazesi kılınan namazın ardından Urla İskele Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. İzmir'deki cenazeye Sezen Aksu, Ebru Gündeş, Ferhat Göçer ve Özcan Deniz gibi isimler çelenk gönderdi.
Allahu Ekber.
Şükrü Gençoğlu'na Allah'tan rahmet, Sıla ve tüm ailesine başsağlığı diliyoruz.